<clears throat> Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Hala toparlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Maalesef salgın çok fazla. Yeni yıla da hasta girdik. Umarım hasta da çıkmayız. Devam eder. Güzel bir yeni yıl geçirmiş oluruz hep beraber. Sizler de inşallah ailenize güzel bir yılbaşı geçirmişsinizdir arkadaşlar. Elimizden geldiğince yani oynamaya devam ediyoruz. Bu benim Nesin hesabım. Günün kuponu bu arkadaşlar. İsteyenler değerlendirebilir. İsteyenler ise değerlendirmeyebilir. Bu benim dediğim gibi Nesine'nin hesabı. Telegram grubunda da paylaşmış olduğum bahisleri de şöyle sizlere vereyim. Atalanta karşılaşmasının bol gollü geçeceğini 3.5 üstü düşünüyorum arkadaşlar. Garantiye gidecekler, 2.5 üstü de oynayabilir. İkincisi, diğer kuponum ise Real Madrid galibiyetini bekliyorum. Panathinaikos'un kendi evinde galibiyetini bekliyorum. Fatih Terim güzel başlayacağını düşünüyorum. Paris Saint Germain'in de kendi evinde galibiyetini bekliyorum ve Roma'nın da 1-0 2-0 gibi skorlarla kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Bu benim kuponlarım arkadaşlar. Beklettiğim kuponlarım. Umarım kazanırız. İsteyenler istediğini tercih edebilir arkadaşlar. Oranlar ortada. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.